Süper Lig'in üçüncü haftasında yapılan Galatasaray-Fenerbahçe derbisi golsüz eşitlikle sona erdi. Türk Telekom Stadında yapılan sezonun ilk derbisi yeni tip koronavirüs salgını önlemleri kapsamında seyircisiz oynandı. Müsabakada organize ve tehlikeli gol pozisyonuna girmekte zorlanan sarı kırmızılı takım rakip fileleri havalandıramadı. Fenerbahçe'ye de gol şansı vermeyen Galatasaray gol sesi çıkmayan seyircisiz derbiden bir puanla ayrıldı. Ligin ilk iki haftasını galibiyetle kapatıp haftaya averajla lider giren sarı kırmızılı takım ilk kez puan kaybı yaşadı ve liderliği averajla Fatih Karagümrük'e devretti. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim derbinin ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Fenerbahçe derbisinde kazanmayı çok istemelerine rağmen kazanamadıklarını ifade etti.
Yani tabii kazanmak en büyük isteğimizdi. Ee, ama olmadı. Ee, bazen de olmuyor. Dediğim gibi bugün e, tadı getirecek olan, keyfi getirecek olan goldü. Gol bizi yükseltebilir, gol bizi tekrar o coşkuyla, o moralle eski oyunumuza döndürebilirdi. Ama buna rağmen iyi mücadele oldu. Ee, o yüzden yapacak bir şey yok. Dört dört günde bir de maç, hatta bazen üç günde maç oynamak da çok kolay da olmuyor açıkçası. O yüzden çok arzu ettik kazanmayı ama olmadı.
Fenerbahçe Teknik Direktörü Erol Bulut ise Galatasaray karşısında iyi bir futbol oynadıklarını ama gol yollarında sonunu getiremediklerini söyledi.
İyi mücadele ettik. Yeterince gol pozisyonuna girdik. Ama maalesef son vuruşlarda biraz e, eksik kaldık. Daha iyi konsantre olmuş olsaydık kale önünde bir iki pozisyonumuzda gole çevirebilirdik. Rakibin de pozisyonları vardı. Bugün elimizden gelen kazanmak için her şeyi yaptık. Ee, söylediğim gibi sadece son vuruşlarda biraz daha konsantrasyon olmuş olsaydı e, maçın sonucu farklı olabilirdi. Ve ilk on birde oynayan yedi tane yeni arkadaşımız vardı. Ee, bunlar da iyi performanslarını gösterdiler. Takıma daha iyi uyum sağladılar. Daha iyi bir görüntü bugün sahaya yansıttık. Ee, bu önümüzdeki haftalar, zaten önümüzdeki hafta bir maçımız daha var Karagümrük'le. Ondan sonra milli maç arasından sonra e, takımımız daha iyi bir seviyede olacağını düşünüyorum.